Kuşkaba bana çay mı aldın? Çay mı aldın bana? Seni çok merak ediyorlar. Niye gelmiyorsun hiç? He?
Kuruluyuz, kişiyiz, Ankara işçiyiz.
Sen cezalı değil misin? Nasıl girdin?
Biz gezeriz. Gireriz.
Başkasının kartıyla girdin değil mi? Başkası sana hiç benziyor mu şimdi?
Başkasının karşısında benzemiyor. Ama benzemiyor.
Lan bu kadar polis seni nasıl...
Ama benzemiyor.
Seni nasıl aldı içeri?
Ama benzemiyor.
Bize benzemez oğlum.
Ama benzemiyor.
Sen niye gelmiyorsun dükkana?
Hangi dükkan kardeş?
Bizim dükkana niye gelmiyorsun oğlum? Mabedimiz.
Gel.
<laughs> Ne diyor?
Gelmek zorunda mıyım?
Herkes seni soruyor ama. Tamam oğlum. 5 tane attın oğlum.
Aç.
Sen ne içtin bugün? Yine kolonya mı içtin? Yalan söyleme. Ne içtin? Doğru söyle. Babanın kaçak rakılarını içtin değil mi?
Şampanya iç. Şampanya.
Babanın kaçak rakılarını içtin değil mi? La sen var. <laughs>
İyi gününde, kötü gününde hep beraberiz.
Kötü gününde hep beraberiz.
Çünkü biz güçlüyüz.
Çünkü biz Ankara. Oo, adamsın lan.
Çek abimi de çek, çek abimi de çek.
Sen çayını aldın mı oğlum? Sen boş ver. <laughs>
Aldım, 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 aldım.
Para verdin mi para? Biz para vermeyiz değil mi?
Biz abi
Paraya karşıyız. Biz paraya karşı.
herkese karşıyız. Beşiktaş çarşı karşıysa biz de gecekondu olarak karşıyız. Biz de gecekondu olarak karşıyız.
Sen nasıl girdin içeri, nasıl girdin? Bir onu anlat.
Kaçak girdim.
Vallahi de.
Vallahi kaçak girdim.
Nasıl aldı polis seni? Şu kadar polis seni, çevik kuvvet polisi. He?
Bak şu çocuk mu?
He?
Şu çocuk.
2'ye 1 mi yaptınız?
Şu çocuk.
<laughs> He?
Senin kartınla buna böyle girdim.
2'ye 1 yaptın.
2'ye 1.
Şu bebeğle. Seninle 2'ye 1 mi yaptı lan?
2'ye 1.
Hiç utanmıyor mu?
Kaçak Ankara'yı. Kaçakçıyız. Biz kaçakçıyız. Kaçakçı. Kaçakçı Ankara işçiler. Oo, kaçakçı Ankara işçiler.
Çayını iç, çayını. 5 tane şeker attın şu çaya la.
Ben de attım 5 tane, ne olacak? Tat tat.
Dişleri bak hele, ağzını aç bir la.
5 aydır dişe bak. Diş için randevu alıyorum.
Bak aç bak. Şöyle. Ananı
Seda Sayan var ya, Seda Sayan var ya, dişlerimi yaptırmadı. O Seda Sayan var ya. O Seda Sayan var ya, dişlerimi yaptırmadı.
Şimdi dişlerini bir aç la. Ananı sikeyim, dişe bak. <laughs>
Lan Seda Sayan yaptırmaz dişlerimi.
Ayıp la.
Ben varsam olur. Ben varsam herkes comoloko yapar. Ben söyleyeyim.
Yok canım.
Ben var.
Sen ne içtin? Sen ne içtin onu söyle. Doğru söyle. Yalan söyleme.
Vallahi
Viskiyi nereden buldun oğlum? 20 lira istiyorum benden. Nasıl?
çaldım.
Nereden çaldın?
Marketten.
Vallahi de. Hangisi?
Abinin paşadan çaldım.
Markası ne?
Ne bileyim ben çaldım işte.
Markası ne? Markasını bilmiyor mu çaldın şey?
Yok.
Bari iyi bir şey çalaydın oğlum. Bari günaha girdin bari. <laughs> Ali.
Oğlum bizim günahımız var mı?
He?
Bizim günah var mı?
Var tabi.
Ferdi Tayfur'un bir şarkısı var.
Tamam.
Günaha girme.
Evet.
Kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlüme, bir türlü kendimi avutamadım.
Sarhoş gönlümde
Kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlüme, bir türlü kendimi avutamadım. Kaç gece sabahladım, ne yaptıysam seni unutamadım.
Şu sendeki kafayı bir yakalayamadım lan.
Bendeki kafa Van'da yok.
Sendeki kafa hiç kimsede yok oğlum. Teksin sen tek.
Van'da yok, Van'da yok.
He.
Van kedilerinde bile yok. Var mısın Ankara Gücü Ziraat Türkiye Kupası'nda Beşiktaş'la eşleşelim?
Nasıl?
Var mısın Ziraat Türkiye Kupası'nda Ankara Gücü Beşiktaş eşleşsin?
Eşleşir mi sence?
Çok kavga çıkar.
Seyirci almazlar.
Almasınlar. Ben yine girerim.
Kapıda bekleriz.
Ben yine girerim.
Senin Beşiktaş'ta ne alıp veremediğin var?
Çarşıya her şeye karşıysa ben herkese karşıyım kardeşim.
Doğru söylüyorsun.
Sigortacıya karşıyım. İşportacıya karşıyım. Maliyeciye karşıyım. Benim parama karşıyım. Sigortaya karşıyım. Daha ne olacak başka?
Şimdi sen 20 lirayı ne yapacaksın 20 lirayı?
Bilet parası. İstanbul'a gideceğim. İstanbul, İstanbul.
Hangi maça gideceksin?
Maça değil, evim orada.
Ya bırak şimdi ya.
Evim orada.
Oo, hadi
Eyüp'te, İstanbul Eyüp.
Ne diyor bak ne diyor?
resim çekecek bir gel iki
Kız arkadaşına parfüm alacakmış.
Hep yalan.
10 lira ver. <laughs> Yolunu açıp benden 10 lira istiyor. Bir gel gel. Para yok.
Varsana Ankara Gücü, niye var?
Sivas maçında şeye girdi. Sana sahte parayı kim verdiydi Sivas'tan? He? Ben mi verdim? <laughs>
Aynı otobüsteydik.
Aynı o.
Aynı otobüsteydik. Benekli Osman, Benekli ile Ayhan'la beraber o veren kimdi?
Jandarma geldi seni aldı götürdü değil mi? <laughs> Oğlum ben sana sahte vermedim.
Oraya karış.
Sahte vermedim ben. Ben sana gerçek verdim. Emre değiştirdi onu.
23.45 23.45'te bana Sivas maçında 20 TL sahte parayı kim verir?
<laughs> Ben sana gel.
23.45. Bak 23.45 diyorum.
He.
Saati veriyorum bak saat.
He. He.
Saat 23.45'te bana saate 20 TL'yi veren kim?
Marketten sen parfümü niye çaldın?
O Konya.
Tamam o Konya'yı diyorsun sen.
Konya'ya gittim.
He.
Bir şey yok. Bana dedi ki en akıllı kişi kim dedi.
He bizim kuş kafa.
Ben de dedim ki Konya'nın en akıllı kişi döne döne ölmüş dedim. Döne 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 ölmüş dedim.
Bekle. Bekleyin.
Ben de dedim ki girdim Mevlana'nın içerisine para topladım.
1000 lira para topladım. 1000 lira.
Tamam.
Ondan sonra nereden bileyim Konyaspor'un mikrofonu uzatıp bana röportaj vereceğini. Ben de gittim Migros'a.
Tamam.
Şarap çaldım. Bira çaldım. Rakı çaldım. Onun üstüne de 4 tane de bir de parfüm çaldım.
<laughs> Senin kız arkadaşın yok ki. Sen kız parfümünü niye aldın?
Bir de kız demez mi bana? Bu kadar dedi, parfümü nereden buldun? Dedim parayla aldım.
<laughs> Yalan bedava nasıl olsa.
Yalanın vergisi yok. Yalanın vergisi varsa söyleyin bana.
Yok. Yok.
Bak bu kadar röportaj yeter. Bu kadar 20 lira alırım.
Kaç lira?
Bu kadar 20 lira alırım.
Ya 20 lira.
Bu kadar
Sivas maçında 20 lira verdim. O 20 lirayı piç ettin. Gittin polise yakalandın. Jandarmaya bizim de başımızı belaya sokacak.
Bak bu kadar röportaj verdim, bu kadar.
Tamam 20 lirayı vereceğim. Röportaj yapsan da yapmasan da. Sıkıntı yok. Ben sen röportaj yapayım diye ben sana 20 lira vermeyeceğim ki.
Babayın ağzına sıçam sıçam cani konan aynen aynen ay babayın cani konan aynen aynen ay babayın ağzına verem verem lay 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 lay.
Sen ne içtin lan, sen ne içtin? Yalan, kolonya içtim.
Çin de babayın ağzına verem verem.
Viskiyle bu olmaz. Kolonya içtin değil mi sen ama?
Kolonya içtim.
Kolonya içtin. Viski böyle yapmaz seni. Sen kolonya içtin.
Çay tatlı geliyor.
Ne?
Çay tatlı geliyor.
Arkadaşlar şeyde bir...
Geri vites ver. Geri vites ver.
He?
Geri adım et. Ağır, ağır sistemi.
Ağır sistem. Ağır, ağır şey. Yüzüklerin Efendisi'ndeki bir şey vardı. Neydi lan onun adı? Adı neydi lan onun?
Ağır çekim. Ağır.
Yüzüklerin Efendisi'nde mi yoksa şeyde miydi? Ha pardon şeydeydi. 300 Spartalı'da vardı ya.
Bunun nefesi balık kokuyor. Balık yedi bu.
Neydi lan o? 300 Spartalı'da vardı ya bir tane. Satıyor ya oğlum.
Al çek.
Adamları satıyor ya. Ona benzemiyor mu aynı?
Al çek. Al çek.
Bir oyun havası oyna oğlum. Oyun havası oyna. Topalı oyna bir la.
50 liraya çıkar.
50 lira o zaman verdi ki oğlum.
Şuradan 50 liraya çıkar.
Escobar 50 lira verdi ya sana. Hatırlıyor musun?
O 50 liraya çıkar.
<laughs> Anladın değil mi? Lan sen var ya sen. 50 lirayı aldın, yalandan oynadın kaçtın.
Aklım karadır benim aman aman ama vilayetinde koşlar Ankara vay vay.
İşin Almanya'dan iyi la.
Almanya'yı sikse Ankara Türkiye'yiz.
Bak.
Geliyor gelmekte olan CHP. Geliyor. Sapına kadar CHP'liyiz. Alayına kadar CHP'liyiz. Zamlardan kurtulmak için biz CHP'liyiz.
Polis. Polis polis. <laughs> Şş, bana bak.
Şimdi ben 20 lirayı sana vereceğim, ne yapacaksın? Doğru, doğru yalan.
Vallahi bileti vereceğim.
Yok, yalan söyle.
Vallahi bileti vereceğim. Kur'an çarpsın vallahi bileti vereceğim.
Tamam. Maçtan çıkışta sen otobüs biletini ben alacağım.
Kur'an çarpsın vallahi bileti. Maç çıkışı beni göremez.
Niye?
Göremez ondan.
Ne yapacağım?
Erken çıkacak abi.
Ne?
45. dakikada çıkacağım.
Niye?
Ancak, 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 ancak benim saatim o kadar.
Deli misin oğlum?
Benim saatim o. Benim saatim o.
45 dakika.
Evet, benim saatim o. Benim saatim o. Harbi diyorum benim saatim o. Harbi diyorum benim saatim o.
45 dakika maç izliyor. Ondan sonra eve gidiyor, ne?
Ondan sonra İstanbul yolcusu. Çalışıyorum orada çalışıyorum.
Ne iş yapıyorsun?
Gemi.
He?
Gemideyim.
Yalancı. <laughs>
Büyükada, Yüksekova. Erbakan Adası işte. Daha ne olacak?
Ne yapıyorsun orada?
Çaycılık yapıyorum.
İstanbul'da görürse Beşiktaşlar seni vurur bak.
Turistleri kandırıyor. Turistleri kandırıyor.
Turistleri kandırıyor.
5 liralık çayı ben 50 liradan veriyorum. Yalan yok.
Saplıyorum geçiyor.
Ne kadar sap o kadar döner.
Hadi arkadaşlara bir veda et.
Bye bye.
Allah'a emanet olun de.
Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun.
Görüşmek üzere. Bir Sübhaneke'yi okusana la.
Allah'a emanet olun. Sübhaneke alayım ve bihamdik ve tebarek esmik ve terseytik ve tersene ve ale karık.
Adam öğrenmiş la. Vallahi öğrenmiş.
Elif, B, T, S, C, Cim, H, D, Z, Z. Daha başkası.
Sivas'a giderken okuyamıyordun ama öğrenmişsin, aferin la. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun, görüşmek üzere.
Son söz her zaman için kim söyler? Serkan Sorgunlu.
Serkan Sorgunlu'ya anımızı tazeliyoruz. Serkan Sorgunlu yalnız değildir.
Ölmedi, kalbimizde yaşıyor.
Ölmedi, kalbimizde yaşıyor. Serkan Sorgunlu benim küçüklük arkadaşım. Her deplasmana gittiğimiz bir arkadaşımdır. Serkan Sorgunlu ölmedi, kalbimizde yaşıyor.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Hadi bay.
Haydi bay.